İşveren ben bundan sonra servis hizmetini vermiyorum diyemiyor. Çünkü iş yeri uygulaması haline gelmiştir artık. Yani bir şekilde oranın fiilen sözleşmesi haline gelmiştir. Kadın işçilerin evlenmesi, evlendiği tarihten itibaren bir yıl içerisinde eğer ayrılırsa kıdem tazminatına talep edebiliyor. İşçinin muvazzaf askerlik nedeniyle askere gitmesi durumunda kıdem tazminatını talep edebiliyor.
Evet, kıymetli Açık Cevap izleyicileri, tekrar sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün iş hukuku çalışma hayatında çok sık sorulan sorulara cevaplar arayacağız. Konuğumuz iş hukuku uzmanı, arabulucu avukat Muzaffer Karayel. Kendisi çok uzun zamandan beri iş hukuku alanında uzman hukukçu, uzman avukat, uzman arabulucu olarak çalışıyor ve en önemlisi davalarda bilirkişilikte yapıyor. Evet, kıymetli Muzaffer Karayel. Şimdi çalışma hayatında çok sık sorulan bazı sorular var. Bu bizim ilk yayınımızdan sonra da böyle çok sık şekilde sorulan sorular.
Evet.
Benim uzun zamandır yaptığım tüm yayıncılıklarda hep sorulur. Mesela hangi hallerde kıdem tazminatına hak kazanılır?
Kıdem tazminatına öncelikle iş akdinin işveren tarafından haksız feshi durumundan. İkinci bir neden işçi tarafından haklı nedenle fesih durumunda. Geçenki bölümümüzde biz haklı haksız feshi anlatmıştık. Orada değinmiştik. Tekrar değinmeyeceğim orada. Birincisi işveren tarafından haksız feshi. İkinci husus iş ve işçi tarafından haklı nedenle feshi. Diğer kazanma halleri nedir? 1475 sayılı yasanın 14. maddesinde sayılmıştır. Biliyorsunuz 14. madde halen yürürlüktedir. 1475 sayılı yasa mülga olmasına rağmen o hale yürürlüktedir. Kısa kısa bahsetmeye çalışayım. Uygulamada çok karşılaştığımız kadın işçilerin evlenmesi. Evlendiği tarihten itibaren bir yıl içerisinde eğer ayrılırsa kıdem tazminatına talep edebiliyor. İşçinin muvazzaf askerlik nedeniyle askere gitmesi durumunda kıdem tazminatını talep edebiliyor. Yaşlık aylığına hak kazanma durumunda. Bu gerçekten emekli olma durumunda tüm işte yaş ve prim günü olarak doldurduğu gibi bir de 15 yıl 3600 gün şartı var. Yani yaş koşulu dışında diğer yaşlık aylığı bağlanma koşullarını tamamladıysa bunlar da aynı şekilde kıdem tazminatına almaya hak kazanacaktır. Bir de işçinin 24. maddedeki haklı fesih sebepleri vardı. Zaten onlardan bahsettik. Bu durumlarda kıdem tazminatına hak kazanacaktır.
Evet, çok teşekkürler. Bir başka önemli sorumuz da iş yerinin başka bir yere taşınması iş koşullarında önemli değişiklik hallerinden birisi sayılır mı? Haklı bir fesih sebebi verir mi işçi lehine?
İş yerinin başka bir yere taşınması haklı bir fesih sebebi değildir. İşveren de iş yerini taşımak zorundaysa haklı fesih sebebi değil. Ancak Yargıtay'da ya da uygulamada şunu istiyorlar. Yani iş yeri taşındığında işçiye ek bir külfet getiriyorsa, nedir bu? Ulaşım yönünden ya da diğer hususlarda ek bir külfet getiriyorsa, işveren bunu karşılamıyorsa, örnek olarak söyleyelim, daha önceki iş yerine işçi bir araçla gidiyorsa, yeni iş yerine iki ya da üç araçla gidecekse bu bir ek külfettir işçi yönünden. İşverenin bunu karşılaması gerektiğini düşünüyorum. Eğer karşılamazsa bunun haklı fesih sebebi olacağını düşünüyorum. Benim kanaatim.
Evet, çok teşekkürler. Evet. İstersen bu konuya bir ekleme yapalım. Bir de tabii esaslı olan husus işverenle işçi arasında onların anayasası sayılan iş sözleşmesi. Eğer iş sözleşmesinde aksine hükümler konulmuşsa, örneğin çalışılacak belli bir coğrafi bölge tespit edilmişse, belli bir il tespit edilmişse ve il sınırları dışarısında çalıştırılamaz diye sözleşmeye hüküm konulmuş ise o durumda da yine işçi lehine iş akdini haklı nedenle fesih imkanı tanıyor. Çünkü işçi ve işveren arasında ahlaka, adaba mugayir olmamak kaydıyla irade serbestisi çerçevesinde iş sözleşmesinde çalışma yeriyle ilgili hususlar konulabilir. Bu durumda da eğer bunun dışına çıkılmışsa sözleşmeye aykırılıktan iş akdi feshedilebiliyor.
Sözleşmede hüküm olmasına rağmen özellikle bu birçok sözleşmede Türkiye genelinde, hatta bazı sözleşmelerinde Türkiye işverenin yurt içindeki iş yerleriyle yurt dışındaki iş yerlerinde çalıştırabilir diye düzenleme olmasına rağmen bunu da hani uygulamada özellikle işçinin aleyhine bunu kullanabiliyorsa işveren, kötü niyetliyse hakkın kötüye kullanılması olarak da değerlendirilebiliyor yani bu hususta.
Hakkın kötüye kullanılması. Çok doğru, çok doğru. Benim söylediğim tam sınırlanmış hallerdi.
Evet yani.
Ama söylediğim tam tersi, sözleşmelere geniş şekilde Türkiye'nin her yerinde, her şartlarda yurt içi, yurt dışı çalışabilir. Ama eğer bu işçi lehine olumsuz bir ve kötü hakkın kötüye kullanımını oluşturuyorsa söylediğin gibi fesih, haklı fesih sebebi olabiliyor.
Evet.
Peki işçiye zam yapılmaması işçi lehine bir haksız fesih sebebi oluşturur mu?
Uygulamada en çok karşılaştığınız ya da yargı kararlarında eğer sözleşmelerinde belli bir oran üzerinden ücretine zam yapılacak diye bir düzenleme yoksa asgari ücretin altına düşmeme kaydıyla zam yapmak zorunda değil. Ancak evet
Anayasanın 10. maddesinde evet belirttiğimiz.
orada diğer işçilere zam, ücret zammı uygulanırken bu işçiye uygulanmaması tabii ki eşitlik ilkesine aykırı olur. Ancak sözleşmelerinde bir düzenleme varsa, Örnek olarak asgari ücretin %15 fazlası ödenecektir. Ya da her yıl %10 zam verilecektir şeklinde sözleşmede bir düzenleme varsa işveren buna uymak zorunda. Eğer sözleşmeye uygun olarak ücret zammı yapmıyorsa o zaman bu bir haklı fesih sebebi olur.
Zaten her dönem asgari ücret tespit komisyonları tarafından asgari ücret tespit ediliyor. Bu asgari ücretin altında kalmamak kaydıyla o artışlar asgari ücret seviyesinde tutuluyorsa sadece zam yapılmamış olması sebebiyle fesih mümkün değil diyoruz.
Evet. Evet. Değil.
Ancak iş yeri uygulamalarında aynı iş yerinde aynı koşullarda çalışanların bir kısmına bu zam uygulanırken bir kısmına eğer yapılmıyor ise bu eşit işe eşit ücret çerçevesinde haksız bir uygulama sayılıp iş akdini haklı nedene feshe sebep verebiliyor.
Evet. Burada da bir ayrım yapılıyor. Yani burada ücret zammı ile ilgili mutlak bir eşitliği kabul etmiyor. Yani eşitler arasında eşit. Yani orada 5 tane işçi çalışıyorsa birisine çok fazla zam yaptığında işveren bunun nedenini açıklamak zorunda. Neden daha fazla zam yaptığını açıklamak zorunda. Eğer gerçekten makul, objektif bir kriter varsa tabii ki diğer aynı oranda zam yapmasına gerek yok diye düşünüyorum.
Sevgili Muzaffer, en çok çalışanları merak ettiği hususlardan birisi de şu. Çalışanlara bu yoldu, yemekti, işte bir takım sosyal yardımlardı. Bunların yapılması zorunlu mudur? Yani bir iş sözleşmesinde bunlar olmazsa olmaz mıdır yoksa yapılmayabilir de mi?
İş kanununda ya da uygulamada işçiye işverenin yol ücreti ödeyeceğine ya da servis sağlayacağına ya da yemek vereceğine dair herhangi bir düzenleme yok. Bu tamamen işverenin inisiyatifinde olan bir husus. Ancak biraz önce de söyledik, iş yerinde diğer işçilere servis hizmeti sağlanırken bir kısım işçilere sağlanmaması eşitlik ilkesine aykırı olmayacağından bu bir fesih sebebi olabilir. Ancak iş kanununda ya da diğer yasalarda işverenin böyle bir yükümlülüğü bulunmamaktadır. Tamamen iş yeri uygulaması ya da işverenin tamamen kendi takdiri böyle bir sosyal yardım ya da sosyal hakkın tanınması.
Evet, istersen izleyenlerimiz açısından bu hani iş yeri uygulaması haline gelmiş olmak deyimi tam neyi kapsıyor, neyi anlatmak istiyoruz burada?
İş yeri uygulaması haline gelmesi şunu ifade eder. Yani uzun yıllardır iş yerinde bir servis hizmeti var. Bu servis hizmeti ya da yol ücreti ödemesi mümkün. Belli bir süreden sonra işveren ben bundan sonra servis hizmetini vermiyorum diyemiyor. Çünkü iş yeri uygulaması haline gelmiştir artık. Yani bir şekilde oranın fiilen bir sözleşmesi haline gelmiş. Aynı şekilde yemekte uzun yıllar yemek verip ya da yemek ücreti ödeyip de daha sonra ben yemek vermiyorum ya da yemek ücreti ödemiyorum Diyemiyor. Bunu dediği anda haklı fesih sebebi olmaktadır.
Evet. Çok teşekkürler. Maalesef iş hayatında en çok özellikle bankacılık, finans sektörlerinde ve bazı sanayi sektörlerinde işte belli kotalarla insanların çalıştırılması, işte ilaç pazarlama, satış sektörlerinde gibi performans düşüklüğü sebebiyle iş akdinin feshine karar verilebiliyor. Bu performans düşüklüğü sebebiyle iş akdi feshi haklı bir sebep midir? Yoksa bunu biraz açabilir miyiz? Bu kötüye kullanılabiliyor mu olay?
Evet, gerçekten de güzel bir soru.
Teşekkür.
Yani uygulamada da çok rastladığımız, biraz önce söylediğiniz sektörlerde eğer bir işçinin iş akdinin feshedilmesi isteniyorsa en kolay yol performans düşüklüğü diye bir gerekçeyle iş akitleri feshedilmektedir. Burada yargı kararlarında performans düşüklüğünü 1-2 aylık bir performansa bağlamıyor. Uzun yıllar bir performans olarak onu değerlendiriyorlar. Diğer işçilerin ortalamasına göre, diğer çalışanların ortalamasına göre değerlendiriyorlar. O ürünün sektördeki pazar payına dikkat ediliyor. Örnek vermek gerekirse aynı tür bir ilaç, birbirinin muadili. İlacın birisi çok pahalıyken birisi çok ucuz. Bunu pahalı olanı, doktor da eğer pahalı olanı yazmak istemiyorsa, daha düşük fiyatlı, daha ucuz olanı yazıyorsa bunu oradaki işçiye yükleyemezsin, satışın neden düşük olduğunu ona yükleyemezsin. Dolayısıyla yargı kararlarında bu performans düşüklüğünü uzun bir çalışma süresine göre yaymak gerektiğini, diğer işçilerin satışına ve o sektördeki diğer ürünlerin pazar payına bakılmaktadır. Bir ürünün pazar payı %10'sa sen bunu bir işçiden bunu %20'ye ya da %30'a çıkarmasını bekleyemezsiniz. %10 sınırlar içerisinde işçi eğer bunu yapabiliyorsa, bunun satışını yapabiliyorsa performans düşüklüğünden söz edemezsin. Dolayısıyla orada bu kriteri dikkate almaktadır. Ama uzun yıllardır işçi hiçbir şekilde çalışmıyor, verilen görevleri yapmıyor, doğru düzgün bir satışta yoksa tabii ki bu performans düşüklüğü olarak kabul ediliyor.
Evet, çok teşekkürler. Yani baktığımızda aslında objektif, somut, ölçülebilir, belirlenebilir niteliklerdeki hususlarda performans kriterleri konulmalı.
Evet.
Yoksa işverenin kişisel değerlendirmeleri ya da oraya koyduğu iş yeri yöneticilerinin kişisel değerlendirmelerine göre performans kriterlerinin olması doğru değil.
Doğru değil. Onu da zaten de kabul edilmiyor. Yani öyle bir aylık, iki aylık ya da işte belli subjektif kriterlere göre yapılan değerlendirmeler de kabul edilmiyor.
Çok teşekkürler kıymetli Muzaffer Karayel.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili Açık Cevap izleyicileri, çok sık sorulan, iş hukukunda çok sık sorulan sorular bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. İyi günler diliyoruz.